Çok bilmiş gibi bir de yayılıyor, şuna bak. Ha, hareketler. Evet. Çepiş. Ne diyorsun? Sen daha geçen gün doğmadın mı? He, ne bilmişsin yayılmayı? Git ananı em. Deli Dumrul. Yine ne düşünüyorsun? He? Ne peşindesin? Dalmışsın düşüncelere. Aha. Karış hadi oraya. Koşarsın sen şimdi. Ben biliyorum seni. Senin kanını biliyorum ben senin kanını kanını. O tarafa gitmeyelim, karışmayalım. Gözün onlarda. Melekciğim, ne zaman yavrulayacaksın anneciğim? He, ne zaman kuzulayacaksın? Gelmedi mi artık vaktin? Seni bekliyoruz. Sürmeli ablacığım sen? Geldi vaktiniz. Sen ne diyorsun orada ya? Gel gel anan burada la. Teke. Çakal. <laughs> Annenin yanından ayrılma. Bebeğim. Bebeğim. Kızım. Sen ne ediyorsun öyle? <laughs> Dizlerini kırmış bir de ya. Çepişko. Deli Dumrul nereye götürüyorsun bunları? Deli Dumrul. Takıyor hepsini peşine götürüyor ya. Allah Allah. Başımın belası keçi. Sürmelim. Kızım. Ne zaman kuzulayacaksın? Memelerin falan çıktı. Seni bekliyoruz biz.
Melekciğim, seni de bekliyoruz tabii ki. Ne zaman kuzulayacaksanız. Hadi çıkın size. Hadi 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 hadi. Be. Çepişko. <laughs> Aman aman. Ayrılmıyor be ben zaten yanından. Lan teke. Ne peşindesiniz siz ikiniz?